Sakarya Karasu'nun en güzel sitelerinden, doğayla iç içe, yeşili, maviyi, huzuru tadabileceğiniz o muhteşem siteden muhteşem fiyatla şu anda karşınızdayız. Siteden dışarıya bağımlılığın en aza indirildiği, site içerisinde ekmeğinizi alabileceğiniz, çocuklarınızı güvenle kreş tadında oynatabileceğiniz, bilardosu, langırdı ve çok daha fazlasının bulunduğu bir site aslında bu. Bitti mi derseniz hayır, bitmedi. Birçok siteden farklılık olarak şunu söyleyebiliriz. Bu sitede daire sahipleri çıkıp seyir terası alanında mangallarını yapabiliyor ve panoramik Karasu manzarasına karşı akşam hoş sohbetler edip mangal partileri verebiliyorlar. Dilerseniz dairemize yavaştan ilerlemeden önce yaşam alanlarını birazcık şöyle bir göz atmış olalım. Kolay gelsin. Merhabalar. Evet. Öncelikle sitenin yaşamsal faaliyet alanlarından olan kafeterya alanını sizlere göstermek istiyorum. Bu kafeterya alanının içerisinde yönetim odası, insanların şikayetlerini, isteklerini, dileklerini belirtebileceği. Hemen sağ tarafında, benim sağ tarafımda sitenin bir maketini görüyorsunuz. Naz Panorama sitenin adı. Tabii ki içerisinde çocuk parkı, dediğim gibi yaşamsal faaliyet alanları oldukça fazla ve bu sitenin genel özelliklerinden, hatta en çok göze batan özelliklerinden bir tanesi buranın yönetimi sıkı bir şekilde çalışıyor. Bakın tatamileri getirtmişler. Çocuklarınız oyun oynarken yere düşerse canı yanmasın, bir tarafı e, incilmesin diye. Hemen burada kreş alanı mevcut. Ben ayakkabımla girmeyeyim. İsterseniz şöyle bir zaten görüntüsünü göstereceğim ben size. Hemen arkasında burada okey alanı mevcut. Yani okey oynayıp tavla oynayabiliyorsunuz, sohbet edebiliyorsunuz. Yani aynı kafeterya tadında. Burada dışarıdaki kafeteryalar nasılsa burada da aynı şekilde profesyonel bir şekilde hizmet veriyor site yönetimi. Hemen sağ tarafta kantini görüyorsunuz. Buraya ekmeğiniz, taze ekmeğiniz her sabah geliyor. Gazeteniz her sabah geliyor. Çocuklarınız buradan işte cipsiydi, marketin dondurmasıydı, marketten aradığı her şeyi buradan alabiliyor. Bir güzel yanı da site içerisinde yine langırdı, bilardosu ve masa tenisi mevcut. Bunlar da tabii ki e, önemli. Bunlar da kullanılıyor aktif şekilde. Dilerseniz e, siteden şöyle birazcık yürüyüş yaparak bol yeşilliğin arasından yürüyüş yaparak bir dairemize geçelim.
Tabii ki burada şu özellik de çok göze batıyor. Ee, birçok sitede, Karasu'da kışın güvenlik olmaz. Fakat bu sitede yaz kış güvenlik var ve e, bildiğim kadarıyla üç kişi, üç tane güvenlik var. Vardiyaları da çevirmek için. Yani sitenin güvenlik zafiyatı kesinlikle yok. E, site yöneticisinden az önce bahsetmiştim. Kendisi de zaten e, orada elinden geldiğince e, o da çok emek sarf ediyor. Bu sitede her şey yaşam kalitesini arttırmak için düşünüldü. Hatta şundan bahsetmek istiyorum. Seyir terasından gelen oluklar temele su çekmesin, su akıtmasın diye uzatıldı. Havuzun e, bloklar arasında kalmasından kaynaklı, e, tabii ki burası birazcık tepede kaldığı için, birazcık tepede kaldığı için e, bazı zamanlar güneş görmüyor. Bunun için e, havuzu da kullanabilmeniz adına havuzda ekstradan e, ısıtma sistemi oluşturuldu. Bunlar hep sonradan yapıldı. Dairemiz hemen bu blokta. Çok güzel bir daire. Şimdi içerisine girdiğimizde detayları tekrar sizlerle paylaşmış olacağım. Evet, dairenin içerisinde eşyalar mevcut fakat bu eşyalar tabii ki fiyata dahil. <laughs> Yani şöyle, eşyalar için herhangi bir fiyat istenmiyor. Sadece bu eşyaları hediye olarak düşünebilirsiniz. Şöyle ışıklarımızı yakalım. Daire içerisinde şöyle bir birlikte bir gezmiş olalım. Onun dışında zaten ben hemen balkona çıkacağım ve dairenin iç içerisinden güzel bir şekilde görseller paylaşmış olacağım. Videoda paylaşmış olacağım size. Tabii ki Amerikan mutfak. Burası yetmiş beş metrekare bir dairedir. Buranın en güzel özelliklerinden bir tanesi, evet burada sinekliği de mevcut gördüğümüz üzere. Yazlık bölgeler vazgeçilmezi. Balkona çıktığımız zaman önümüzün kapanma ihtimali yok. Kuş seslerini duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bol yeşil, bol huzur, bol temiz hava. Hepsi bu sitede. Şimdi burası tabii ki denize mesafesi olan bir e, site. Konum olarak e, buradan denize yaklaşık olarak iki iki buçuk kilometre mesafede var. Tahminen söylüyorum. Fazla da olabilir, az da olabilir. E, zaten burayı özel yapan da bu. Şimdi iki milyon tatilci. Hepsi aynı anda geldiği zaman yazlık bölgede kasvetli, zaten yazın en kasvetli, en sıcak havalarında egzoz dumanı, ses, gürültü, müzik açmış gezen arabalar, bunlardan steril, huzur dolu, İstanbul'dan kaçmanızı amaçladığınız o huzuru, arayışı tam bu sitede bulabiliyorsunuz. Dairemiz direkt bu daire. Şu anda o sarı siteye girip Naz Panorama yazdığınız zaman ben baktım bir tane ilan var. üç buçuk milyon gibi bir rakam belirlemişler. Tabii ki bizde şu anda üç üç yüz elliye de villa alabiliyorsunuz. O ayrı bir şey. Fakat bu daire şu anda iki dokuz yüz, iki sekiz yüz, iki yedi yüz, iki buçuk değil. Sadece iki milyon iki yüz elli bin liraya. Çok fırsat olan bu daireyi, iki oda bir salon yetmiş, yetmiş beş metrekare olan bu daireyi alabiliyorsunuz. Peki e, görmek istediniz, gelmek istediniz fakat e, aracınız yok. E, sizleri otobüs firmasına mahkum edecek değiliz. Bizim her hafta sonu düzenlediğimiz ücretsiz tanıtım turlarımız oluyor. Bu ücretsiz tanıtım turlarımızda bu daireyi yerinde görebilir. Eğer hoşunuza giderse, şartlar ve imkanlar size uyarsa bu daire üzerinden sözleşmemizi yapabilir. En kısa sürede tapu devrimizi tekrar size devredebiliriz. Dairenin özelliklerinden bahsetmem gerekirse, dairemiz iki oda bir salon Amerikan mutfak. İçerisinde gördüğünüz ankastre seti, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, bütün işte bu sehpası, koltuğu, masası, gördüğünüz her şeyi demirbaş eşyalar zaten. İşte portmantosu gibi. Her şeyi fiyata dahil. Yani hepsi aslında hediye. Çünkü üç buçuk milyon gibi aslında bir rakam zaten abes bir rakam e, bu daireler için. Fakat burası değerinde mi diye soracak olursanız değerinin bir tık altında tuttuk fiyatını. Çünkü hızlı bir şekilde satışı olsun diye. Ekstra yaptıracağınız ne var diye bakıyorum daire içerisinde. Hiçbir şey yok. Boyasından sinekliğine, kombi peteğinden eşyasına kadar, hatta modemine kadar, internet altyapısına kadar her şeyi çekili. Bu dairenin size kazandıracağı en büyük lüks huzur efendim. Huzur, huzur, huzur. Şimdi bir de bir seyir terasına çıkmak istiyorum. Sizlere e, seyir terasını göstermek istiyorum. Dilerseniz bir de geçelim, bir seyir terasına bakalım. Buyurun. Evet, seyir terası alanını da sizlere göstermek istedik. Çünkü ya şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Yani bunlar fındık bahçeleri. İmara açık alanlar değil. O yüzden bu yeşili çok kolay değil kaybetmek. Yani e, hani derler ya, bina gelir, kapanır, önü kapanır, esinti kapanır. Yani şuranın kapanma ihtimali çok düşük. Yani illa fındıktan bıkacaklar, satacaklar, imara açılacak ondan sonra. O da tabii ki e, bayağı bir zaman demek. Şimdi burada E, henüz sezon açılmadığı için çok bir bakım e, görmüyorsunuz. Çünkü henüz e, daha yaz sezonu açılmadı. Yukarıda güneş enerjilerini görüyorsunuz. Yani ola ki kombiniz çalışmadı, elektrikte doğalgaz sıkıntınız var. Yine güneş enerjisiyle ısınma e, imkanınız mevcut. Onun dışında buraya yazın masa sandalyeler atılıyor. Masa sandalyeler atılıyor. Köşede gördüğünüz e, barbeküleri kullanabiliyorsunuz. Burada insanlar akşam sohbetlerini yapabiliyorlar. Mangallarını yapabiliyorlar. Eşi, dostu, misafiri gelen buraya çıkıp e, sabah kahvaltılarını burada yapabiliyorlar. Yani insanlar sadece kendilerini balkona kapatmıyorlar. Tabii ki şu anda satışta olan dairenin ekstra özelliklerinden birisi önünün çok açık olması, ferah olması. Belki e, bu seyir terasına bile çıkmanıza gerek bile kalmayacak. Fakat buradaki en büyük avantaj ne diye soracak olursanız, sol tarafta birazcık evet kapalı bir hava var son zamanlarda. Güneşi de kesiyor aslında. Fakat e, daha aydınlık, daha açık havalarda bütün Karasu'yu görebiliyorsunuz. Bütün Karasu burada ayaklarınızın altında. Bu sitenin size sağladığı en büyük lüks huzur demiştik. Onun dışında yazın en kasvetli, en sıcak havalarında bu seyir terasına çıkıp serin serin, ferah ferah vakit geçirebiliyor olacaksınız. Şuna da e, değinmek istiyorum videonun sonuna doğru gelirken. E, biliyorsunuz ki bizlerin asıl e, işi buraya gelen misafirlerimizi gezdirmek, bütçelerine uygun daireleri göstermek, işte topraktan projeye uygunsa en düşük e, vade, e, en düşük peşinat rakamıyla en uzun vadede e, mal sahibi yapmak, e, bitmiş vadeli faizsiz taksitle bir yer almak istiyorlarsa e, bu şekilde yardımcı olmak veya ikinci el veya işte sıfır ayarında daha ucuz takas aldığımız, al sat aldığımız çok daha uygun fiyatlı nakit yerler almak istiyorlarsa, böyle arayışları varsa bunları gezdirerek e, detaylı bir şekilde bilgilendirmesini yaparak e, sonrasında kaporasını alıp sözleşmesini yapıp tapuya gitmek. E, tüm bu işimizin arasında kredi başvuruları, tapu randevuları, işte e, müşteri gezdirmeleri, tüm bu işimizin arasında sizler için e, tabii ki tanıyanlar Emre Filiz Fidanoğlu İnşaat'tan benim Emre Gündüz olduğumu biliyor. Fakat tanımayanlar için e, sosyal medyada, sosyal medyada sık sık karşınıza çıkıyorum gayrimenkul uzmanı Emre olarak. Sizler için gerçek fırsat, uygun rakamlı yerleri bulup sizlere tanıtma niyetindeyim. Tüm bu işin gücün arasında binbir emek ile bunları yaptığımız için e, eğer gerçekten videoyu beğendiyseniz, e, bizleri samimi bulduysanız, e, tanışmak istiyorsanız e, kanalıma abone olabilirsiniz. E, beğendiyseniz videoyu like atabilirsiniz. Aa bak kesinlikle şu videoyu, şu daireyi görmelisin dediğiniz bir arkadaşınız varsa bu videoyu ona gönderebilirsiniz. Yani e, elimden geldiğince efendim sizlere fırsat, uygun yerleri paylaşıyor olacağım.
Ee, sizlerden tek ricam budur. Ee, umarım çok isteyen, gönlünden geçiren, e, bu daireye sahip olmak isteyen kişiye nasip olur diyelim. Ee, dediğim gibi İstanbul'dan her hafta sonu ücretsiz tanıtım turlarımız oluyor. Emre Filiz Fidanoğlu İnşaat olarak. Ee, bu turlara katılmak için yine benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir şey kaybeder misiniz? Hayır, hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ee, bu daireler satışta. Ee, tabii ki piyasada çok fazla böyle sahte ilanlar döndüğü için insanlar güvenemiyor olabilir. Buraya attığım bütün ilanlar gerçek efendim. Gelip burada işte şunu da yapabiliriz. Bana Instagram'dan ulaşan kişiler için özellikle e, ben Emre Bey'i işte Instagram'dan görmüştüm. E, işte bu daireyi de gördük, beğendik, sözleşmemizi yaptık, aldık şeklinde kısa videolar da artık çekmeye başlayacağız. Onun dışında çok da fazla uzatmak istemiyorum. Konut kredisine uygun bir e, dairedir burası. Dediğim gibi yetmiş beş metrekare, içindeki eşyalarla birlikte tapusunu, devrini yapacağız. Burayı iki beş yüz, iki altı yüz, iki yedi yüz, iki sekiz yüz, üç milyon gibi rakamlardan değil, çok fırsat bir rakam ile sadece iki milyon iki yüz elli bin liraya bu dairenin sahibi olabiliyorsunuz. Site özellikle aile sitesidir. Dediğim gibi efendim, kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşmak için D M'den yazabilirsiniz. Yoruma bilgi yazabilirsiniz. Numaranızı D M'den bırakırsanız bizler sizi arayıp detaylı bilgi veririz. Dediğim gibi umarım çok isteyen birisine nasip olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.